Evet. Hepinize uzun bir aradan sonra merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birazcık konuşalım dedim. Uzun zamandır video atmıyorum, yani bir aydır video atmıyorum neredeyse. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada arkadaşlar bu yorumların devre dışı bırakılmasının sebebi ben değilim. Yorumlar kendi kendine kapanıyor. Ben yorumları aç desem açılmıyor, kendi kendine kapanıyor ama. İşte yani arkadaşlar bir aydır video atmıyorum. En son Kovboy videosu atmıştım bir tane. Onun dışında hiç video atmadım. İnşallah bu Nisan ayında video atarız. Bir dakika, bugün Mart, Nisan, evet. Bu Mart ayı boyunca hiçbir şey atmadım arkadaşlar. Yani YouTube kanalına baktım da eskiden arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. YouTube kanalımıza giriyoruz. Orada YouTube kanalı videomuzu açalı bir yıl olmuş arkadaşlar. Yani tam tamına bir yıl önce YouTube kanalımız vardı. Bekleyin, açacağım şimdi. O değil. Hı, şurada. Kanalımız burada. Bir dakika. Şunu bir... Bazen arkadaşlar internete bağlamayabiliyor. Burada bizim evde internet var da. Onlar kuş sesi arkadaşlar. Kuşları göstereyim. Bunlar benim kuşlarım. Bir sürü kuşumuz var. Girip bir daha çıkacağım şimdi. Uzun zamandır video gelmediği için bugün bir video atayım dedim. Bugün seçim günü. Yarın okullar tatil mi bilmiyorum. Evet, kanalımıza girdik. Kanalımızın ismini değiştirelim çünkü Koray hep sürekli gelemez. Bu yüzden kanalın ismini benim ismime koyacağım. Furkan İlhan diye koydum. iki bin on bir yazayım de. Yok. Neyse kalsın arkadaşlar. Kaydettik. Ve arkadaşlar artık kanalımızın adı Furkan İlhan oldu. Şimdi videolarımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar en son biliyorsunuz ki West Fitter atmıştık. Soru bilmece. İşte yorumları e, açabilsem açacağım da açamıyorum işte. Kendi kendine kapanıyor yorumlar. Evet bakın bir yıl olmuş. En son üç Şubat iki bin yirmi üç videosu atmışım. Yani baksanıza bunları atalı bir yıl olmuş. Mersin sahili. Offroad Patriot'un olduğu gün beş Şubat'ta arkadaşlar. Sonra e, gece yarısı saat üç müydü dört müydü bilmiyorum da o vakitlerde deprem olmuştu.
İşte böyle arkadaşlar, gördünüz mü? Bir sürü anılarımız birikti burada. Evet arkadaşlar, e, şimdi yorumlar açmaya çalışacağım. Eğer açtığımda istediğiniz bir oyun varsa oynayabilirim. Burada benim oyunlarım var. Bak, blok puzzle falan, kelime oyunu. Bunlar arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Yorumları açabilirsem açacağım. Yazın yorumları aç açılırsa.